Bölüm 7. Gerçeğin Bıçakları. Gladyatörlerin Hayatının romanının bu bölümünde şiddetli savaşların ve şiddetin bir tanımını içerir. Lütfen dikkatle okuyun. Dövüş. Hava dayanılmaz bir şekilde kalınlaştı. Onu içeri almayı reddediyormuş gibi ciğerlere güçlükle nüfuz edebiliyordu. Olanlar bir kabus gibi görünüyordu. Sonra viskoz bir soğuk ter içinde uyanıyorsun. Ama bu bir rüya değildi. Ve Rix alnında gözlerini yemekle tehdit eden iğrenç tuzlu damlaları hissetti. Sanırım bu son mu? Rix arenayı çevreleyen, çınlayan sessizliği bozmaya cesaret edemeyen savaşçılara baktı. Öyle olsa bile, başın dik bir şekilde onunla buluşman gerekiyor. Labelle'nin kılıcından yansıyan güneş parıltısı gözlerine çarptı. Genç belli etmemeye çalıştı ama titreyen eller güçlü bir heyecana ihanet etti. Cassius'un oğlunun şaşkın bakışları bu heyecanını daha da güçlü bir şekilde ele verdi. Neden dondunuz? Özel bir sinyale mi ihtiyacınız var? Rix, din adamının yanında duran Lanista Flavius'a baktı. Dudaklarını sımsıkı sıkarak konsantrasyonla oğluna bakıyordu. Bir an sonra adam başını salladı. Labelle nefes verdi ve Rex yüksek bir fısıltı duydu. Özür dilerim. Ne için? Keskin hareket. Labelle'nin az önce durduğu yerde kabarmış kum. Duruyordu, şimdi yok. Saldırmış uzun boylu bir figür daireyi iki uzun adımda geçti. Darbe. Ama yanından geçti. Rix mucizevi bir şekilde aparkattan kaçtı. Vay canına. Din adamı coşkuyla alkışladı. Göz bebekleri çok genişledi ve gülümsemesi biraz vahşi ve çılgıncaydı. Ve gladyatör fena değil. Ama ben kan istiyorum. Yapma Rix, geri çekil. Seni incitmek istemiyorum. Rix başını salladı. Bu piçi tanımıyorsun. Birimiz düşene kadar durmayacak. Konuşmayı kes köle. Savaşın heyecanına kapılan din adamı gösterinin kesintiye uğramasını istemedi. Sanki kendisi daireye girmek istiyormuş gibi sabırsızca bir ayağından diğerine geçti. Robotların olmadan sen bir hiçsin, yaratık. Rix alnından akan teri silemediğine pişman oldu. Sana gelen bu savaşçılar için üzgünüm Lanista. Rix silahı sıkıca kavradı. Ağır kamçı sapıyla hafifçe sürttü ama yine de rahattı. Keskin bir bıçak. Yakın dövüş söz konusu olduğunda vuracaksın. Labelle hala birkaç adım ötede duruyordu. Saldırmaya cesaret edemeyen babasıyla sürekli bakıştı. Oğul babasına benzemiyor. Beni çoktan keserdi. Rix Flavius'a baktı. Lanista'nın yüzü hiçbir şey ifade etmiyordu. Tek bir duygu bile. Ve sadece alnında ter heyecanını ele veriyordu. Hadi ama gladyatör. Ne yapmalıyım? Silahını indir. Labelle'ye saldır. Savun.
Bu mantıklı değil. Rix ellerini açarak silahını fırlattı. Savaşmayacağım. Aniden her şey dondu. Genç gladyatörden kimse böyle bir hamle beklemiyordu. Sessiz savaşçılar birbirleriyle bakışmaya başladılar ve çok geçmeden bir gümbürtü duyuldu. Deneyimli savaşçıların onayıydı. +1 onur. Asıl dövüş bu. Bunu ancak şimdi fark ettim. Ve onlar da ancak şimdi anladılar. Ne? Cassius, bu köle kendini ne sanıyor? Lanista açıkça kaşlarını çattı ama gözlerindeki neşeli kıvılcımlar sadece bir şeyden bahsetti. Kahin Publius, bu bir köle değil. Bu bir gladyatör. Umurumda değil. Şu anda cezalandırılmayı hak ediyor ve bunu kendim yapacağım. Aniden üç mat top din adamının kafasının yanında havada uçuştu. Gladyatörler din adamından uzaklaştılar. Lanista bile istemeden geri çekildi. <coughs> Pardon, bu ara ufak ufak öksürüklerim var da kendimi tutamıyorum. Donmuş toplar hareketsiz görünüyordu. Ancak Rix hafifçe titreştiklerini fark etti. Bu bir tür metal mi? Aniden kafası bir mengeneye sıkıldı. Rix bu acıyı biliyordu. Onu hatırladı. Bu Patrium'dan gelen acıydı. O zamanki gibi. Felç ediyor, iradeni kırar. Onlar yüzünden din adamı bu metali kontrol ediyor. Rix kafasını tuttu ve kuma düştü. Din adamı yavaşça inleyen gladyatöre yaklaştı. Güneşi kapatarak erkeğin üzerine karanlık bir figür asıldı. Görmediğimi mi sanıyorsun? Hepinizin burada benimle nasıl dalga geçtiğinizi görmüyor muyum sanıyorsun? Din adamı neredeyse ince dudaklarını hareket ettirmeden dişlerinin arasından konuştu. Öfkesini güçlükle bastırabildi. Bu ünvanı kazandım. Tüm rozetlerimi hak ediyorum. Ses bir çığlığa dönüştü. Dudaklarının kenarlarında fark etmediği tükürük belirdi. Ve ancak aşağı aktığında din adamı onu kusursuz cübbesinin koluyla sildi. Ne kadar zavallısın köle. Yüzünde bir tiksinti gülümsemesi belirdi. Şu anda seni öldürmenin bana hiçbir maliyeti yok. Bu sözlerden kahinin vücudundan bir ürperti geçti. İktidardan çıldırdı. Bunu yapmak için Skarium'a bile ihtiyacım yok. Seni kendi ellerimle boğacağım. Ne oldu Rix'ciğim, bir bölüm önce sen boğuyordun. Din adamı elini yukarı uzattı. Mat metal toplar tek tek geniş manşonun altına uçtu. Skarium. Ondan yapılmışlar. Bu Skarium'u Sezar anlatmıştı sanki bize ya. Din adamı erkeği göğüs zırhında tuttu ve ayağa kaldırdı. Dinlemediler ve Rix zorlukla dik durabiliyordu. Bak nasıl yapabileceğime bir bak. Adamın yüzündeki çılgın gülümseme iyi alamet değildi. Kısa sallanma, mideye hızlı bir darbe. Rix eğildi ve düşmemek için kafasını din adamına gömdü. Hayır, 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 bu kadar hızlı düşme. Kahin gladyatörü kaldırdı, kafasından nişan alarak sallandı ve bir sarsıntıyla erkekten kaskı çıkardı. Sen mi? Din adamının şaşkınlığının yerini bir anda öfke aldı.
Ben atlamak, din adamının elini tutacağım, ayakta durmaya devam edeceğim. Artı bir onur. Din adamı kafasını vurdu. Ama bu sefer yumruk geçti. Rix darbeden mucizevi bir şekilde kurtuldu. Ancak direnemedi ve dizlerinin üzerine düştü. <clears throat> Artı bir çeviklik. Muhafızlar, gladyatörü alın. Yakalamak. Engel parkurunun çevresindeki karanlık figürler hızla yaklaşmaya başladı. Birkaç gladyatör çınlayarak silahlarını çekti. Bir süre sonra diğerleri de onlara katıldı. Gladyatörler senin için savaşacak. Savaşçılar kardeşlerini koruyarak bir daire içinde durdular. Ay, duygulanacağım şimdi. Bizi mi savunuyorlar? Kahin Publius'u tutuklayın. Ne? Mülküme zarar verdi ve bir kişiyi öldürmeye teşebbüs etti. Yeni Roma kanunlarına göre yaptığından dolayı adil bir şekilde cezalandırılmalı. Neden bahsediyorsun? Bu benim gladyatörüm Publius. Sezar'ın kanunları karşısında herkes eşittir. Din adamı tısladı. Pişman olacaksın. Yakında her şey değişecek. Rix'in en son hatırladığı şey din adamının boğazına siyah bir bıçak tutanın sözleriydi. Kahin Publius, imparatorluğun yasasını ihlal ettiniz. Rix gücünü kaybetti ve yumuşak bir kucaklama onu karanlığa sürükledi. Sezar'ın sarayı, şimdiki zaman. Sezar heykelin etrafından dolaştı ve üzerine insanların oyulduğu duvara işaret etti. Ne görüyorsun? Rix onlara yakından baktı. Görüyorum kaos, dünyamız, savaş. Adam gülümsedi. Bu cevap senin hakkında çok şey söylüyor. Çünkü bu bir çocuğun cevabı değil, bir bilgenin cevabı. Tutkularından vazgeçebilen ve olup bitenlere dışarıdan bakabilen bir insanın sözleri. Olaylar girdabını içine almış, içine dalmış, olmadığın zaman yönetmek daha kolaydır değil mi? Adam elini erkeğin omzuna koydu ve gözlerinin içine baktı. Dikenli bakışı aniden değişti, daha yumuşak oldu. İçinde umut vardı. Sezar cevabını duyduğuna sevindi. Rüyalarımızda gördüğümüz o gezegen yine bu yer. Bu ne anlama geliyor? Kaderin orada belirlenecek. Baba, gerçekte olduğu gibi görünüyordu. Baba. Aile sarılmalar, sıcak ve güçlü. Rix ciddiyetine rağmen babasının onu gerçekten sevdiğini her zaman biliyordu. Sadece böyle olması gerekiyordu değil mi? Evet. Adamın gözleri parladı ve duygularını dışa vurmamaya çalışarak hızlıca gözlerini kırptı. Seni uyarmak için buradayım. Ne hakkında? Sen kendine gelirken Agnesa tuhaf bir şey hissetti. Sen de annenin bu tür şeyleri ne kadar hissettiğini biliyorsun. Her şey çok çabuk değişiyor. Ne zamandır baygınım? Kesin olarak bilmiyoruz. Bizim durumumuzda zamanın ana hatları yoktur.
Belki günler, haftalar, bir ay. Skarium'un etkisini ikinci kez yaşıyorsun. Beni şaşırtan şey senin iyileşebilmen değil. Hayatta kalman beni şaşırttı. Adam gururla gülümsedi. Gerçi burada mükemmel genler rol oynamış olsa da. Ve Rix uzun zamandan sonra ilk kez güldü. Temiz, hafif, endişeler onu bir an için terk etti. Çok kısa. Uyarımızı hatırla Rix. Annem neden gelmedi? Baba tereddüt etti. Oğluna baktı ve çenesini ovuşturarak karar verdi. Zayıflıyoruz Rix. Neden? Bizim için endişelenme. Kız kardeşini kurtar. Bunu yapman gerekiyor. Ağır bir ses duyuldu. Baba ve oğlunun içinden yankılandı. Uzanan, hoş olmayan, sert. Oster erkeğe sıkıca sarıldı. Seni götürüyorlar. Annene bir şey iletmek ister misin? Ne söylemeliyim? Onu sevdiğimi, kız kardeşimi kurtaracağımı hiçbir şey söyleme. Ve seni. Biz de seni seviyoruz Rix. Hoşça kal ve unutma, kız kardeşini bulmalısın. Ne zaman tekrar görüşeceğiz? Bilmiyorum. Adam derin derin içini çekti. Umarım görüşürüz. Burası da hastanesi mi buranın? Başlangıçta ışık vardı. Parlak, göz kamaştırıcı, zorlukla açıldılar. Göz kapakları bir kurşun gibiydi ama Rix onu attı. Ay sakallarımızın haline bak. Sakalı, ben Rix'e hiç sakalı yakıştırmıyorum bu arada. Sanırım geri döndüm. Görüşürüz baba. Oğluna cevap verir gibi ışıktan sonra bir ses geldi. Ağır uğultu kulaklara baskı yapıyor ancak yavaş yavaş azalıyor. Kafası yavaş yavaş rüzgarın tanıdık uğultusu ve denizin sesiyle dolmaya başladı ve boğuk konuşmalarla. Erkeğin yanındaki gösterge paneli ses çıkardı ve çabucak söndü. Kendine geldi. Uzaklarda bir yerde aceleci adımlar duyuldu ve Gars ile Storsey yatağa yaklaştılar. Amma uyudun. Storsey'i yatmasını zor ikna ediyordum. Neredeyse geceyi senin yatağında geçirecekti. Gars. Kız kızardı ve gladyatörün omzuna iyice vurdu. Hey, çeneni kapat. Gars uzlaştırıcı bir jest yaptı ama sinsi bir gülümseme dudaklarından kaçmadı. Tamam tamam, nasıl istersen. Neredeyiz? Gladyatörler için tıbbi bölmeler. Lanista düzenlemelerine dikkatle yaklaştı. İşte bu yüzden buradaki her cihaz neredeyse kendisinden daha yaşlı. Bebeğim, ama ne tür bir deneyime sahipler, ne tür bir dayanıklılık. Kapıda beliren gladyatör bölmeden topallayarak geçti. Hodge gülümsedi ancak bir adım daha atarken dudaklarının bir kenarı titredi. Seni sağlıklı görmek güzel Rix.
Ne? Burada ne yapıyorsun? Hodge omuzlarını silkti ve sahte bir şaşkınlıkla Storsia ve Gars'a baktı. Hayır, acemiye bak. Beni çoktan silmiş. Gladyatör güldü. Kendini dizginlemek zorunda kalmasına rağmen Hodge bile güldü. Acı kendini hissettirdi. Anlamıyorsunuz. Hodge din adamlarıyla bağlantılı. Gars, Storsia. O bir casus. Kız yanında duran Gars'a ve Hodge'a tuhaf tuhaf baktı. Görünür bir şekilde gerildi ama hiçbir şey yapmadı. Kendini tehlikeli bir oyuna kaptırdın Rix. Hatta bu kadar erken onun bir parçası olduğun için biraz üzgünüm. İyi olmana rağmen. Storsia monitörlere yaklaştı ve erkeğin durumunu kontrol etti. Memnun sırıtarak Gars'a döndü. Hala zayıf ama iyileşme dinamikleri iyi. Onu Flavius'a götürebiliriz. Rix, bize güvenmeyebilirsin ama Lanista her şeyi açıklayacak. Tamam, dur. Lanet bir komadan yeni çıktım ve hiçbir şey anlamıyorum. Çevremdeki insanların benim hakkımda benden daha çok şey bilmesinden nefret ediyorum. Önce bana birkaç soruya cevap verebilir misiniz? Gladyatörler bakıştılar. Tamam, devam et. Sırasıyla alalım. Ne zamandır baygınım? 3 gün. Oradan çıkamayacağından endişelenmemize yeterli. Storsia endişeliydi. Senin için bir ölüm ilanı hazırladım bile. Gladyatör genişçe gülümsedi ve göz kırptı. Din adamı nerede? Gladyatörler bakıştılar. İki haber var. İyi olanla başlayacağım. Din adamı yargılanmayı bekliyor. Ya kötü olan? Blor'daki mahkemelerle işler biraz zor ve bu nedenle din adamı elemelerin yapılacağı yerde yargılanacak. Petrium'da mı? Evet, Fethi onu bir kahin yapan gezegende. İnanmıyorum, serbest bırakılacak. Gars çenesini kaşıdı ve düşünceli bir şekilde söyledi. Her neyse, Lanista'nın planını uygulamak için biraz zamanımız var. Flavius neden beni görmek istiyor? Dediğim gibi Flavius'un oynadığı tehlikeli bir oyunun içine girdin. Sana bir seçenek sunacak. Aslında başka seçenek olmayacak olsa da. Her zaman Cassius'un nasıl iş yapılacağını bildiğini söylemişimdir. Her şeyi öğrendim. Yine de başka seçeneğim yok. Silahsızım, zayıfım. Henüz aynaya bakmadın. Lanista'ya gitmeden önce kendini toparla. Zamanın var. Fazla değil ama var. Rix kendini tüm ihtişamıyla görebildiği tuvalete zar zor ulaştı. Lanet olsun Rix, seni neye dönüştürdüler? Kendin neye dönüştün? Yukarıdan başlamalıyız. Allah'ım şu saçlara bak. Bunu mu alsam yoksa bunu mu? Ay bunun da Yok, bunu alacağım ben. Daha önce de bunu almıştım. Bu minimalizmde bile bir şey var. Saçının en gereksiz anda gözlerinde gireceğinden endişelenmene gerek yok. Rix çenesine dokundu. Komadayken birkaç gün içinde sakalları yeniden büyüdü. Kısa ve sert parmağının ucunu kaşıdılar. Kirli sakal. Kısa keçi sakalı. Iiii. Favorileri ile. Bunu da beğenmedim. Bu ne be? Kirli sakal. Böyle bir sakalla acele etmemeliyiz. Oldukça basit görünüyor. Yorgunum. Üniforma takabileceğimi sanmıyorum. Flavia'ya ulaşmak için yeterli bile değiller. Gars, eşyalarım nerede? Onları odana götürdüm. Merak etme. Şimdilik burada bulunanlardan birini seç. Gündelik. Ay, bunu görünce aklıma Malbonte geldi. Basit. Malbonte'yi özledim kız. Teşekkürler Gars. Sorun değil. Nasıl hissediyorsun? Gitmeye hazır mısın? Bana öyle geliyor ki kaderin her dönüşten sonra bana attığı şeye asla hazır olmayacağım. Ama gidelim. Kız gülümsedi. Beni anladı. Beni gerçekten anladı. Oo! Bu ne kadar hızlı dönüyor ya. Baş döndürücü. Rix ilk birkaç yüz metreyi yürümesine yardım eden gladyatörlerin yardımını kabul etti. Ardından güçler hızla geri dönmeye başladı ve Rix kendi başına taht salonuna ulaştı. Hodge geride kaldı. Gösterişli neşesine rağmen gözleri aldatmadı. Hodge şu anda burada olmadığı için üzgün. Taht salonuna açıkça amaçlandığı gibi sık sık kullanılmamıştır. Oldukça zayıf aydınlatılmış salon inanılmaz güzeldi. Duvarlardaki büyük gladyatör gölgeleri bile genel izlenimi bozmadı. Flavius gezegenin hologramında bir şey gösteren Grout ile sessizce konuşuyordu. Taht salonuna giren Gars, Torse ve Rix konuşmalarını böldüler. Bunu daha sonra tartışacağız Grout. Şimdi bir haftadan kısa bir süre önce Ludus'un bir parçası olan bir adamla ciddi bir konuşmamız var. Lanista erkeğe yaklaştı ve ona tepeden tırnağa baktı. Biliyor musun Rix, eğer bana senin hakkında ne hissettiğimi sorsaydın net bir cevap vermezdim. Neden? Çünkü bir izlenim yaratırsın ve sonra onu yerle bir edersin. Bu kötü mü? Lanista sırıttı. Ne demek? Bu özelliğini bilenler için bu iyi bir şey. Bana cevap verebileceğinizi söylediler. Yapabilirim ve vereceğim. Gerekli miktarda sor.
Yine hepsini sorabiliyorsak soralım. Hoyç'un rolü nedir? Bir casus. Burada hepimiz casusuz. Ne anlamda? Neden bahsediyorsunuz siz? Grad, Gars, Storsia ve Hodge bilgi toplamak için benim kişisel ekibim ve pahalı biblolar. Genel olarak Yeni Roma'da belirli kişilere satılan bilgiler buluyoruz. Anladığım kadarıyla geceleri buluyorsunuz. Adam gülümsedi ve başını salladı. O gece Hodge nedense odasında oyalandı. Bu güzel fırsat sayesinde harika bir diyaloğunuz oldu. Onu birkaç kez dinledim. Aferin sana. O halde duruma ayak uydur. Din adamlarını nerede? Of, sorunun son kelimesini okuyamadım. Zaman kazanmaya çalıştım. Bu bir. Arkadaşlığımıza yatırım yaptım ve sadakatine bu iki. Din adamı senden intikam alacak. Biliyorum. Sadece sana yaptığım riskli yatırımın karşılığını alacağına inanmak istiyorum. Neden buradayım? Flavius'un yani benim ayrıntılı olarak cevaplayacağım soruları sormak için. Ve böylece sonunda bir soru soracağım. Sadece bir. Ama çok önemli. Hangisi? Öncelikle her şeyi sorduğundan emin ol. Teşekkürler, yeterince öğrendim. Pekala. Storsia, lütfen bana bulduğunu göster. Storsia cebinden kulaklığı yavaşça çıkardı. Bunu nereden buldun? Geceleri kapılarını kilitlemediğini öğrendiğimde odanda buldum. Şanslısın. Şu anda burada olman sadece Storsia sayesinde. Böylece Gars sayesinde diğer taraftaki kız konuşmanı bekliyor. Tamir ettin mi? Yapabildiğim kadarıyla. İletişime geçebilirsin ama daha sonra ona kendin bakman daha iyi olur. Rix kulaklığı dikkatli bir şekilde aldı. İnanamıyorum. Bunu uzun zamandır bekliyordum. İşte ben de sana sorumu sorabileceğim anı bekliyordum. Vicdanını ve durumu anlamanı umarak kalbimin nezaketiyle soruyorum. Dikkat et, bana bir şey borçlu olduğunu söylemiyorum ama seni ikinci kez boktan kurtarmış olmama rağmen. Sorun. Fark etmişsindir. Hodge süresiz olarak aramızdan ayrıldı. Onun yerine birini arıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi onun yerini almanı öneririm. Bayağı önemli bir teklif aldık şu an. Kısa bir bölüm oldu. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere.